Davamız Haç Hilaldir. Bakayım nasıl yazmışım. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Ve bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona da tıklarsan abone oluyorsunuz. Her zaman bekliyorum. Benim bu kitap gibi beş cilt daha hazır kıtada baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. Allah acilen. Bakayım, davamız Haç Hilaldir. Gönüldendir sevdamız. Hiç haç hilaldir davamız. Hak yoludur yolumuz, can feda hak yoluna. İsmin ile ağlarım. Sana kurban olurum. Aşkın ile yalvarırım. Aşkın ise hilaldir. Aşkım ise hilaldir. Demedir, Adem'dir. Adem'dir bir babamız. Ayrıdır yollarımız. Hilal bizim davamız, insan babası birdir. Kötü nefis düşmandır. İblis, şeytan düşmandır. Hak yol ise İslam'dır. Canım fedadır al Hakka. Ben dünyadan geçmişim. Ben de sana kurbanım. Cemalini isterim. Yaz şair Cemal Gökçe, 5. ayın 15'i 2018'de yazmışım.